Bu AK Parti döneminde bütün bunlar bitti. CHP'nin zaten böyle bir derdi yok. Yani bizim dışımızdaki partilerin zaten böyle bir derdi yok. AK Parti'yi niye söylüyorum? Bizden gelip ayrıldıkları için belki kırıntı kalmıştır kafalarında, gönüllerinde de ondan dolayı söylüyorum. Maalesef onun da kalmadığını görüyoruz. Bu da aslında üzücü bir şey onlar adına, son derece üzücü bir durum olarak da görmek lazım. Değerli arkadaşlar, bu iş bize düşüyor. Tarihin bize yüklediği bir görevdir. Bu işi biz yapacağız. Kim? Siz yapacaksınız. Biz bu kadarız. %1,5'uz, 2'yiz, 3'üz, 5'iz. Hiç önemli değil. Düşünceler önemlidir, fikirler önemlidir. Güç kafadadır. Güç bilekte değildir sadece. Güç kafadadır, güç inançtadır. Dolayısıyla bu iş bizim yapacağımız bir iştir. Hepimizin üzerine düşen bir iştir. Şimdi siz buradasınız. Biz şu anda bir parti faaliyeti yapmıyoruz arkadaşlar. Biz bir partiyiz, doğru bir partiyiz. İsmimiz Saadet Partisi. Ama biz burada bir parti çalışması yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hocamız Davam kitabında bizim 50 yıllık şeyimizi anlatıyor. Davam kitabının arka kapağını. Kaç kişi okudu kitabı? Ha, hepimiz okuyalım arkadaşlar. En arka kapağındakini de ezberleyelim. Ne diyor? Davamız İslam. Gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak. Yani biz Allah'ın rızasını kazanmadan ahirete gitsek, burada yaptığımız işler bizim bir işimize yarar mı? Yaramaz. Davamız Allah'ın rızasını kazanmak. Arzumuz hakkı hakim kılmak, hak nizamı hakim kılmak. Gayemiz hakkı hakim kılmak. Arzumuz bütün insanlığın saadetidir. Yani sadece bir kesim için değil, bütün insanlık. Çünkü Resulullah Efendimiz bir rahmeten lil alemin değil mi? Bütün alemler için gelmedi mi? Biz de onun ümmeti olarak görevimiz aynı görevi sürdürmektir. Onun için Erbakan hocamız hani der ya partilerden bir Saadet Partisi var, bir de diğerleri var. O diğerlerini de şöyle tarif ederdi. Bunlar Saadet Partisi olmaya aday kişiler. Yani kaldırıp atmıyordu. Ne diyoruz? Bunlar da Saadet Partili olmaya aday kişiler diyoruz. Yani görevimiz onlara da bu hakkı götürüp anlatmak ve bu işi gerçekleştirmeye çalışmaktır. Hepimizin üzerine düşen görev budur. İşte biz burada bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmayı ben 1976 yılında Kayseri'de askerim, yedek subay. Recai Kutan Bey rahmetli, o da Kayseri'de milletvekili adayı.
Gittik. Biz de cumartesi pazar çalışıyoruz. Erbakan hocamız seçim dolayısıyla geldi Kayseri'ye, il başkanının odasında bir toplantı yaptı. Orada 8-10 kişi vardı, bir de bendim. Ya da 15 kişi neyse. Dedi ki arkadaşlar bak sözümü iyi dinleyin. Erbakancı varsa aranızda o dışarı çıksın dedi. Erbakancı. Çünkü biz şahısçı değiliz. Milli Selamet Partici, partili demiyorum bakın. Partici de varsa dışarı çıksın dedi. Ve dedi ki davanın önemini anlatmak için, şimdi Erzurum'a Resulullah Efendimizin geldiğini söyleseler, Resulullah Efendimiz Erzurum'da deseler, böyle bütün imkanlarımızı kullanarak gerekirse yerde sürünerek bile olsa oraya gitmez miyiz dedi. İşte dedi bizim davamızın özelliği budur dedi. Onun için basit bir iş yapmıyoruz. Bir misal daha vereyim. Her yerde verdiğim misal bu. İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetti. Fethetmek için 52 gün 52 gece surların önünde çarpıştılar, öldürdüler, öldürüldüler, şehit oldular, topları getirdiler, hasılı kelam kar, yağmur, çamur demeden çalıştılar. 52 gün sonra da fethettiler. Fethettikten sonra Bizans'a şu cümleyi kullandılar. Fiili olarak. Dediler ki artık burada sizin hükmünüz bitti. Bundan sonra burada sizin dedikleriniz olmayacak. Bizim dediklerimiz olacak. Sizin kanunlarınız geçerli değil, bundan sonra bizim kanunlarımız geçerli burada. Dedi. Şimdi biz neye çalışıyoruz? Ve Fatih'in bu hareketine de cihat diyoruz değil mi? Cihad etti. Resulullah Efendimiz de övüyor. Ne diyor? Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Övgüsüne mazhar olmuş kişiler. Olaylar sonuçları itibariyle değerlendirilir. Onlar 52 gün 52 gece o işi yaptılar ve bir cümle kullandılar. Sizin burada hükmünüz bitti. Biz neye uğraşıyoruz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu alalım. Kanunlar geldiği zaman sizin dediğiniz değil bizim dediğimiz olacak. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilir. Sonuçlar itibariyle baktığımız zaman Fatih'in yaptığıyla bizim yaptığımızın arasında bir fark var mı? Yok. Onlar öyle yapıyordu. Biz daha böyle yapıyoruz. Netice itibariyle aynı neticeye ulaşacağız. Onun için basit bir iş yapmıyoruz. Biz particilik yapmıyoruz.